Merhabalar. Barışabilir, barışabilir. Tamam, ben Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş mi? Alabilir miyiz sizi? Şurada önce bir görüntü alalım. Bir detay alalım öncelikle demet hanım. E detaylar tamam mıdır telefon Sarı. tamam mıyız evet. hop oh, bir saniye çok pardon deme hanım evet. çok kalabalığız gördüğünüz evet. gibi evet Hoş geldiniz. Merhabalar Muhteşem bir gece evet. muhteşem bir platform evet. ve yüzlerinden birisi olarak evet. Demet Özdemir karşımızda Neler söyleyeceksiniz evet. Valla benim için çok heyecan verici ee, Sizin canlı yayınlarınızı yoldayken <laughs> takip ettim bu arada daha da heyecanlandım ee, Gerçekten çok güzel şeyler yapıyoruz şu anda çok bahsedemesem de o yüzden bu çatı altında olmak da benim için mutlu bir gurur bence. İnşallah ürettiğimiz, izleteceğimiz şeyleri de çok beğenirsiniz diye düşünüyorum. Evet inşallah. ilk Türk yapımı kaçış oldu. Hemen evet. ardından Burak Gülsoy ve Demet Özdemir'in başrolünü paylaştı. Projede çekimleri devam ediyor. Evet. Çekimlerle alakalı son durum nedir? Bitti mi? Çok çok bir süre kaldı hı hı. E, çok güzeldi benim için müthiş bir deneyimdi e, bakalım çıktığında siz ne düşüneceksiniz ben onu daha çok merak ediyorum evet tanıtım fragmanı da çok konuşuldu evet, onlarla çok küçük bir teaserdi hı hı. o bir fragman değildi o geceye özel bir şeydi evet e, fragmanımız şu anda hazırlanıyor hı hı. ben de heyecanla bekliyorum evet bu geceye de çok şık hazırlanmışsınız çok nasıl hazırlandınız geceye biraz bahseder misiniz zehut Yazış işbirliğiyle Eee hazırlandık tabii ki çok kısa bir zaman vardı bizim boş günlerimiz çok azdı kısa bir sürede böyle Yine Ruzgay hayal etti. Hızlıca bir şeyler yaptık. Evet, hoş geldiniz diyelim o çok zaman biz de size. Disney karakteri en çok hangisi olmak istersiniz? <laughs> ya da olmak isterdiniz? E, vallahi Raya var biliyor musunuz? Son ejderha. Evet. <laughs> Animasyon <laughs> filmi. Ben bugün de zaten hesap <laughs> olurken <laughs> o gif'i kullanmıştım. <laughs> e, üyelik şey için, fotoğrafı için. Ben Raya'yı çok kendime benzetiyorum. ve Bir tane şapkalı fotoğrafımda böyle <laughs> beni sevenler birleştirmiş. E, vallahi e, ve oyuncakları falan var mı? <laughs> yok hayır yok. <laughs> Ama neden olmasın alacağım buradan sonra. Peki. Yok, Çok de teşekkür de, ediyoruz. Sağ Bir görüntü alalım Aynen, Demet Aynen. Hanım sizi almadan. Aynen. Ben de. Fotoğraf aldım. Aynen. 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 Çok teşekkür Aynen. ediyoruz. Aynen. Fotoğrafı alalım Aynen. Ali Bey'deyiz şu anda. Aynen. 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 Buyurun Ali Bey.